İstanbul'a, Çapa'ya gittim. Dayanamadı. Dayanamadı. Siz bir unuttunuz. İstanbul'a geldiniz. on beş gün sonra gelip bizi gördünüz. Ali Candaş da vardı.
Ha.
İki kişi.
Ha.
Ve o,
Bir dakika, doğru mu söylüyor hocam? Doğru mu?
Ne demek?
o gün, o gün, o gün, o gün, bugün, o gün, o gün, bugün babamızdır.
Ah, benim bir numaralı öğrencim.
Bravo. Bravo.
Babamızdır yani. Gerçekten e, çok şeyiz yani, öğrencilerin üzerine çok e, emek sarf etmişti. Sonunda zaten Gazi'ye de gelmişti. E, yani çok, dediğim gibi çok emek sarf etti. Ona, ona saygılarımı sunuyorum tekrar hocam.
Ayaz benim bir numaralı öğrencim ve en sevdiğim, en takdir ettiğim, ilk defa Çapa'ya gönderdiğim öğrenci.
Evet.
Ve ondan sonra dört kişi gönderdim. Onları da aldılar. Sekiz kişi gönderdim. Onları da aldılar. Hep ikişer ikişer artarak. On altı kişi gönderdim. Çapa'dakiler fark etmiş. Biz <laughs> hep bunu öğretmen okulunun öğrencilerini alacaksak kapatalım burası şubesi hali.
<laughs> Evet, evet.
Kimseyi almadılar on dört kişiye.
Evet.
Harika.
Öyle, öyle bir günler geçirdik.
Yani
Mehmet Alan da orada mıydı?
Mustafa Ayaz öyle bir e, günlerin hatırasını.
Mehmet Alan. Vahim miydi?
Mehmet Alan.
sen bizden e, şey,
Mehmet Alan çok benim öğrencim.
Mehmet Alan. Niye? Bir zaman Varlık, Varlık dergisinde bir zaman çok e, siyah beyaz resimleri çıkardı Mehmet Alan'ın.
Benim öğrencim. Şey tanırsın. Mehmet Alan'ı.
Genç yaş.
Belki senden sonra.
vallahi hocam benim kulaklarım yok. Gitti.
Ha tamam.
Yani böyle böyle yalancıktan koyuyorum ama kulak yok, yok, yok.
Aha. Sen konuş kafi.
An, o
Konuş kafi. Ah.
Evet.
Erzurum'dayken anıları işte kendi kafamda şey yapıyorum. Yoksa sizin söylediklerinizin yüzde doksanını
Duymuyor. <laughs>
Ay, çok üzüldüm ona.
yok.
Ya Ayaz çıkar onları, izleyebilirsin.
Yok yani, yok. Vallahi yok.
Ha?
Evet, evet.
Olmadı mı?
Şu kaliteli öğrenci Mehmet Alan müthiş kaliteli.
Hayır.
Genç yaşta.
Maalesef.
Neyse, onu konuşuruz.
Maalesef, maalesef.
Şöyle, şöyle ilk ilk baştaki birkaç resme birlikte gidelim mi?
Ben de seni tanıyor, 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 tanıyor.
Ha?
Yoruldu mu hocam? Çok yürüttük mü?
<laughs>
Ya, yok, yorulma.
Yürümedik. Haydi, haydi o zaman birkaç resme birlikte bakalım.
Sen zaten yorulmuyor.
Ayaz hocam.
Nereye geleceğim?
Ha?
İşte burada, işte burada, işte burada, işte burada, işte, İşte böyle gel. Hocam biraz daha dik duralım. Ben zaten ben, ben zaten gittim yani. Siz siz benden daha delikanlısınız. Vallahi vallahi. Oo, gel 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 hocam.
Şu, şu heykele bakalım. Haydi.
Hocam bayıldım desenlerinize. Vallahi yemin ediyorum harika şeyler yapmışsınız.
Senin zamanında da yaptığım desen bu.
Efendim.
Senin zamanında oradayken Tuzla'da yaptığım desenler vardı. Ee, yüzlerce desenin depoda.
Aa, aa,
Hiç ilgilenen yok. Tamam mı? Nihayet bu galeri sahibi Osman, Osman Bey, ben senin desen sergini açacağım dedi.
oo. <laughs> Ya, ya.
İlk defa desen sergim.
İşte öyle.
Bu. Onun ısrarıyla oldu. Yoksa depoda yüzlerce resim var hala. <laughs> Yok. Bakan yok, eden yok. Öyle. Ee, güzel bir şey yani.
Çok güzel bir sergi.
Aha.
Çok güzel bir sergi.
Yanlış zamanda getirdik.
Ve
Ya Burhan Bey de gelseydi, daha erken gelseydik, bilseydik ki.
Neden? Yok hocam, hepsi kasıtlı burada şu anda. Herkes özellikle burada.
Ha, e sen yollarda telefon mu ettin?
Tabii. Evet.
Ya ben bilseydim böyle nadide kişilerin burada olacağını daha farklı bir şey yapabilirdik.
Bir daha geliriz o zaman.
daha gelir
İnşallah, inşallah,
Bir daha geliriz.
zaman, zaman, bilerek.
İnşallah. Ne zamana kadar devam ediyor burası?
Ne kadar sürecek? on iki Kasım, tamam.
Kaç?
Bitmeden geleceğiz.
Ne kadar oluyor?
Bir ay daha var.
Hocam, ellerinden öpüyorum. Mutlaka geleceğim.
Nereye gidiyor?
Bak,
Tamam bitti diyor. Ben
Emin, Ayaz,
e, kara, Laz, Laz şeyi, şey, şey.
Tamam. Mustafa Mustafa Hoca öldükten sonra biz de
Mutlaka,
Ayaz benim bir numaralı öğrencim.
kabul etmiş olduk.
mutlaka söz verdim ben.
Hocam,
Ayaz benim bir numaralı öğrencim.
Hele hele hocam, evet.
hocam sizin bir numaralı öğrenciniz, ben bir numaralı hayranıyım.
Hocam, hocam beni bağışlıyorsun.
<laughs>
O ne demek, ne demek?
Ve, ve söz ölmezsek inşallah bir daha birbirimizi göreceğiz.
İşini, müşteri muamelesi. İnşallah, tamam.
Göreceğiz.
Hoşça kalın.
Çok teşekkür ediyorum.
Tan tanımıyoruz, tanışmıyoruz da.
Teşekkür ediyorum.
Ben tanıyorum da.
Hepinize, ilginize, hepinize çok teşekkür ediyorum.
Şimdi yalnız bir, bir, bir şey hazırlamıştık.
Sağ olun, var olun.
Onu da mı imza atmayacaksın? Bir kağıt bastık mı onu?
Nereye? Nasıl imza?
Ayaz mı gitme diyeceğim.
Nasıl imza?
Şey nerede? Rümeysa Hanım nerede?
Şey, bir, bu bugünün anısına bir imza atacaktık.
Etmeyeceğim. Niye? Niye biliyor musun?
Niye?
Benim borcum mu borcu olsun. Borcumun borcu olsun. <laughs> Gel, mutlaka, mutlaka gelmem lazım.
Ayaz şimdi sen
Eğer,
Hocam o başka.
ne, sen mi gidiyorsun, hoca mı gidiyor?
eğer bugün bir imza atarsam gelmeyebilirim.
Kim gidiyor? Ayaz mı gidiyor, hoca mı gidiyor?
Hayır, Ayaz gidiyor.
Şey yapabilirim.
Ya Ayaz,
Mustafa Hocam o başka.
Bak.
infoyu verme.
Ama, ama
Ben razıyım.
Demek demek. Şeyde mi? Kalede.